Gözlerimi alamıyorum senden Nihal.
Gerçekten.
Evet, nereye gidiyorsun?
<laughs> Şimdi ben çok popi bir kızmışım. Karaköy'de.
Değilmişsin gibi. Hı.
Ee, işte böyle çok popülermişim. Hatta benim, benim böyle bir tane de adım varmış. Cadı diyorlarmış bana. İşte ben de Karaköy'de bu kadar tanındıktan sonra diyorum ki mekan açayım. Onunla ilgili çalışmalara başlıyorum. Birkaç yerle görüşmeye gidiyorum.
Karaköy'de tanınıyorsun.
Evet.
Peki. <laughs> Gel.
<laughs> Lakabım da Cadı. <laughs>
Cadı. Güzel. E şimdi de öyledir herhalde. Değil mi?
Hayır. Pek Karaköy'de takılmıyorum.
Demiyorlar mı?
Karaköy'ün bende kötü anıları var.
Cadı demiyorlar mı? Cadı demiyorlar mı?
Hayır.
Tatlı cadı mı diyorlar?
<laughs> Hatta bazıları saf olduğumuz. <laughs> Ama biraz kendimi bu kıyafetle böyle bir karanlık, hafif karanlık hissettiğim için böyle bir lakap uydurdum.
Ayşegül.
Ee, ben ceketini özellikle çok sevdim. Çok güzel bir ceket. Bence başka parçalarla kullanılabilir. Ya başka bir kombinle de. E, etekle de güzel olmuş da böyle biraz seni hafif kilolu mu göstermiş diye düşünüyorum. Hani üstte birazcık böyle zaten e, ceket hareketli, altında hareketli ya. Çantanı sevemedim.
İçimde bir şey var.
Zaten onu da düzgün taşıyamadın. Bir sevemedim çantanı. O kadar. Beğendim seni ama. İçinde ne var?
Göstereyim. Hazır
Açıl,
Canım Nihal'in...
mısınız?
açılmıyor mont.
Darararan. <laughs>
He, he.
Kapat.
Bence kapalı daha güzel.
Bilmiyorum, jüri istesin.
Neyse çaktırmayın jüriye. <laughs> Böyle geldi.
Görmedik, duymadık, kameralar çekmedi, bilmiyoruz.
Aramızda.
Zaten Öykü Hanım'ın öyle bir bakışı vardı ki siz söyleyin.
Baktım, hayır, <laughs> hayır.
Ben söylemeyeyim, siz söyleyin.
No. Aslında buna şarap rengi giy dedi.
Bence böyle süper olmuş Nihal.
Oraya dönerek kapama.
Evdeki beş tane <laughs> arkadaş.
Oraya dönerek
Evet.
Zorla uykusuz bıraktığım, yemeksiz.
kapama, yanlış yaptım.
Evet.
Ama ben de dedim ki sabah geç kalamam.
Diye bir
Böyle evdeki bir şeyleri uydurdum ama.
Ay hiç de kalmadı ya bugüne kadar. Hiç bugüne kadar Nihal geç kalmadı ya.
Aa, ne zaman gördün?
Değişik olmuş bu sabah erken
<laughs>
tavşanlı
gelmiş.
Geç kalıyorum ama zorunluluktan
terliklerini gördüm.
Bir aksilik
geç
Ama
Ay yok,
kalıyorum.
eleme
işte.
bizim hiç sorumluluğumuz yok.
gecesi,
Yani alışveriş yapmıyorum. Geç kalıp sizi bekletip alışveriş yapmıyorum.
Hayatımda seni bir kere erken gördüm, o da eleme
O da.
eleme günü geldi.
gecesi.
<laughs>
Geldim diye mesaj attı, biz daha evdeyiz
Benden önce.
Eleneceğime
Biz ev...
falan.
o kadar eminim ki geldim böyle. Dedim birazcık, birazcık fazla vakit geçireyim, kârdır.
Kantinin duvarlarını seveyim, kulise falan.
Yalnız başıma dolaştım şuralarda.
Ben inanamadım. Ben geldim. Ben yorgun.
Ay o halini, Nihal'in o, o, o haftaki
Anılar, anılar.
Işık bile yoktu Öykü Hanım, öyle düşünün.
halini ben unutamam.
Kimsecikler gelmemişti. Güvenlik abimin gözleri yaşardı benim.
Ben şaka yapıyorsun sandım, espri yapıyorsun sandım.
<laughs> Yo.
Ayşegül yaptın değil mi yorumunu?
Evet.
Hı. Özden.
Ben de çok beğendim. Güzel olmuşsun. Çantan çok hoş. Saçlarını böyle yapınca çok güzel oluyor.
Ay bana aşık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gülşah.
Ben de tam tersi saçını hiç beğenmedim Nihal. Yani çok tepeden.
Niye kadınsı değilim diye mi?
Yok, hiç beğenmedim.
Ya da az önce sana yaşlı dediğim için mi?
Mo Ay aşk olsun, yaşlıyım ki yaşlı diyorsundur. Montunu çok beğendim. Ayrıyetten çok beğendim. Kolların öyle gelmesi ama ben etekle birbirinin yarışmasını hiç sevmedim. Çünkü etekte arkaya doğru bir verev var ve pilelerinin tam üstüne gelmiş ve seni gereksiz bir basenli göstermiş.
Yeter, daha fazla duymak istemiyorum.
Onun dışında çizmelerin çok güzel. Onun yerine bir pantolon olsaydı daha güzel olurdu. Yoksa tek tek güzeller.
Çiğdem.
Ee, ben senin üzerini bir beğendim bir de beğenmedim gibi. Ya güzel, şurası çok güzel, şöyle güzel ama onlar sana...
Sen de kafa karışıklığı yaratmayı severim.
Ya onlar büyük gelmiş gibi sana.
<laughs> Büyük değil, bol kesimli zaten.
Yani altındaki eteğin ince oluşu, üzerinde o şey gibi astronot gibi duruyorsun böyle yani kıpırdayan. <laughs> O
Ay ben şeyi
En
etek de yine hiç
gördüm.
sevdiğim şey.
dönme. Ya ne bileyim böyle yakışmış ama büyük onlar sana.
Ben Deniz
Basmış seni biraz ve geniş
Büyük değil.
İzeli gördüm.
göstermiş. Yoksa çizmeyle giymişsin, eteğin hani içine girmiş onlar. Güzel duruyor üzerine deri ceket ama
Ama Karaköy'de herkes Halil Sezer gibi giyiniyor.
<laughs> Sen hiç Karaköy'e gittin mi?
ama ama şimdi o topukla mı gidiyorlar
Karaköy'ü
Nihal gibiydi.
bilmiyorum.
karaladın durdun, ne alakası var?
Hayır, Karaköy çok güzel.
Evet, gayet.
Ben bayılıyorum, çok elit mekanlar ama.
Ama orası biraz daha salaş gibi geliyor bana.
Gayet güzel.
Evet ama ben orada böyle hep bereli, böyle hep
Nihal oraya kalem elbisesiyle gitti.
Travma mı var?
psycho.
Almadılar mı seni bir mekana? Ne yaptılar? <laughs> Hayır.
Hayır, ben çok seviyorum Karaköy'ü.
Ee?
De işte hoş olmayan şey.
<laughs> Var var bir travma.
Bana Karaköy
Karaköy travması var.
Nihal biz gittiğimizde ne giymiştin?
için çok süslü geldi o saçı başı
Eski
Karaköy'e.
filan.
sevgilimi bir kızla gördüm.
Hayır, biz gittiğimizde nasıldın Nihal?
Aa, tamam. Bana bunlarla gel.
Biz gittiğimizde s- düz postal siyahlar elbise makyajsızdı.
Yani
Yani
Öykü bu arada o şaka da.
şunlarla zor tabii.
çok süslü geldi bana da.
Gerçekten hayır gittim. Bir şey söyleyeceğim.
Sadeydi, düz botla gitmişti.
Tamam yani de Karaköy'de gayet böyle giyiniyorlar. Böyle bir karanlık geliyor orası bana. Ben oraya giderken genelde böyle bir smoky eyes <laughs> falan yap yapıyorum.
Kara ya ondan köy.
Evet, herkes yorum yaptı değil mi? Değil mi?
Evet.
Şeftali.
O zaman gidebilirsin. Güle güle.
Teşekkürler.
Nihal Can'dan çizme üç yüz lira, çanta üç yüz lira, etek yüz elli lira, bluz beş yüz lira, deri ceket dört yüz elli lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu dram dolu veda haftamda yüzümü güldüren tek şey sensin Nihal.
Ay çok teşekkür ederim Kemal Bey. Sizi öpmeye gelebilir miyim? <laughs>
Nasılsa liste sonundasın. Etkilemez diye verdim.
Teşekkür. Ne demek <laughs> Kemal Bey lütfen.
Mesaj var altında yani.
Montaj teşekkür.
Hoş geldin Nihal'cim.
Hoş bulduk.
Bir daha bana aşkım deme ama.
Ama size aşkım diyorum. Onlara bazen aşkım diyorum. <laughs> O başka bir şey.
Çantan çok güzel. Nereden?
Aa, size verebilirim. Gerçekten alın.
E bunlar bedava mı böyle?
Geleyim mi? Efendim?
Kim yolluyor bunları size?
<laughs>
Bakayım.
Geleyim mi? Baktıkça beni hatırlayın. Taktıkça beni hatırlayın.
Yok almam da bakayım. Çan çin çon çan.
Yok, güzel bir şey.
Çan çin çon değil mi?
<laughs> Hiç bilmiyorum. Böyle tasarım yapan bir yerden aldım.
Aa!
O zaman Çiğdem'e vereyim. <laughs>
Ay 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 ay. Ay çin çin.
Çiğdem'e yakışır. <laughs>
Çan çan. Aa, aa, aa.
Arkadaşı böyle yapıyorsun.
Aşkım sen bana bir hediye vermiştin ya.
İki yüzlü Nihal.
<laughs> Şöyle bak.
Nihal bir şeyini anlayamadım.
Neyimi?
Üst güzel, o kollar bir şey. O eteğini çözemedim. İpek kumaş mı?
Taşınmış şey pek.
Taşlanmış ipek.
Geleyim mi?
Ay yok sakın.
Yeter.
O çantayla geldin.
Köprünün o tarafı çok ilgimi çekiyor.
Evet. O çanta tabii yani onu orada sevmedim ama güzel bir çanta. Onu başka bir şeyde kullanırsın. Beğendim kız seni.
Gerçekten mi?
E fena gelmedin yani. Aa, sekiz.
Çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum.
Ay sen gittikçe böyle ay aşkım ay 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 güneşim diye
Aşkım aşk.
Sizi
diye.
Vıcık vıcık oldu, vıcık vıcık.
sevgiye boğuyorum.
Evet ya.
Ona aşkım, bana aşko.
Hayır, size İvana Hanımcığım.
Geçen, geçen böyle
<laughs>
Aşk yok bile.
tesadüf, tesadüf seni kendi sezonunda bir yar- yarışmacı arkadaşına Türkçe dersi verirken yakaladım. Sen veriyorsun Türkçe dersi.
Ben
Şey şey.
<laughs>
şuurumu kaybettiğim dakikalardan biri herhalde.
Nihal'cim, sen Karaköy'e mi? Doğru.
Evet.
Kara.
Kara, Karakoy.
Direkt düz man.
Ama Nihal şey, tülüm ve stiletto siz şey Karaköy'e gidemezsin.
Almıyorlar.
Yani tülüm giymelisin.
<laughs>
Stiletto, e, tabii ki at kuyruğu yapacaktın ve küçük bir, böyle bir çanta giyeceksin. Takacaksın.
Ama Karaköy'de aslında düz giyiliyor, onu biliyorum da. Şimdi ben çok popiymişim ya.
Ya etek çok kötü Nihal. O etek nasıl giyebilirsin ya? O çizme, o ceket.
Niye ben?
Ay o kadar yakışmadı ya.
Dön Nihal, belki dön. <laughs>
Olmadı ya. Çok kötü görünüyor ya.
Ama çok...
Ay Nihal sen bunu yapamazsın ya. Sen bu hata yapamazsın.
Nerede bana aşkım?
Aşkım. <laughs>
Ay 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 sakın bir daha bana deme.
Güneşim, ayım, yıldızım, dünyam.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Ben de Merkür, güneşe en yakın olan gezegen.
Bak yarın son günümüz. Yarın son günümüz. Bak burada halaylar çekeceksin, roman havaları oynayacaksın, gulu gulu dansları yapacaksın.
En sevdiğim hafta.
Evet, abi elbiseler içinde. Herkes abi giyecek ya. Tam düğün yapacağız yarın.
Ay çok teşekkür ederim canım.
Canım.
S M S.
Yağcılarda incek var.
S M S.
Tatsız tuzsuz olmaktan iyidir güneşim.
Sandık, sandık.
Aa, S M S'imi unuttum.
Karakoya sesler. Karakoya.
Karaköylüler, Cihangirliler, Bebek, Sarıyer, <laughs> Adana merkez.
Her yerde. Bursa. Urfa.
Bana oy verin çünkü birinci olmayı çok istiyorum. Birinci olursam çok daha mutlu olacağım. Siz de daha mutlu olacaksınız. O yüzden oy verin.
Ay tabii yani e, bizim bu kızımız sezon başından beri gece gündüz terzilerden çıkmadı.
Ya yemin ederim çıkmadım Nurella.
Ay son günlere giymeyi öğrendim.
Çalıştığım modacıları çıkaracağım.
Yem- yemin etme, çarpılırsın.
Son günleri o giymeyi öğrendim.
<laughs>
Yemin ederim ne iğneler yedim üstümde dikişler alınırken.
Ama hakikaten e, hem de kilo verdi kız, hem de şey yaptı.
Ey Türk halkı, bir kahverengi ceketi vardı ki pantolonunla.
Evet, kilo verdim.
O neydi öyle?
Kelebek görse ömrü uzar. <laughs>
Efsane.
O imza attı orada, o imza.
<laughs>
En çok rozeti sen aldın herhalde, değil mi?
Koleksiyon var evde.
Yarışır diye.
<laughs> Bir güzel ceket tasarım yapabilirsin onları. Bundan sonra. Koleksiyon yaptın ya rozetleri.
Bence tarz bir bütündür, bölünemez. Teşekkürler.
Güle güle. Evet, günü tamamlıyoruz. Bir puan durumuna bakalım. Son gün öncesinde önce bugünü görüyoruz. Özden zirvede, Nihal hemen arkasında, hem de aynı puandalar. Ayşegül Doğan kırk dokuz puan, Gülşah Yılmaz kırk sekiz, Ayşenur Balcı kırk yedi, Çiğdem Çelik kırk dört puanda. Hemen genel puan tablosu nasıl değişmiş bakalım. Gülşah iki yüz on üç puanla zirvede, Ayşegül yüz doksan üç puanda, Özden Ceroğlu yüz doksan bir, Nihal Candan yüz seksen yedi, Çiğdem Çelik yüz seksen beş, Ayşenur Balcı yüz seksen dört. Yarın son gün ve akşamında büyük final sevgili izleyiciler. Önce Cuma şıklığı on bin lira yarışı, arkasından da yüz elli bine doğru koşar adım gidiyor, gidiyoruz büyük finale. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın aynı saatte karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.